Şimdi size çok basit bir soru sorarak başlayacağım. En son ne zaman çarşaflarınızı yıkadınız? Birçok kişi bu soruya düşünerek cevap verir. Çünkü çarşaf çoğu insan için temiz görünüyorsa temizdir. Ama gerçek böyle değil. Biz uyurken vücudumuz çalışmaya devam eder. Terleriz, yağ salgıları oluşur, ölü deri hücreleri dökülür ve bütün bunlar nereye gider biliyor musunuz? Her gece temas ettiğiniz çarşaflara. Bilimsel çalışmalar şunu açıkça söylüyor. Çarşaflar birkaç gün içinde bakteri, mantar ve ev tozu akarları için uygun bir ortam haline gelir. Üstelik bu durum sadece hijyen meselesi değildir. Cilt sorunlarını artırır, alerjileri tetikler, astımı olanlarda şikayetleri artırabilir. Peki doğru olan nedir? Uzmanların ortak görüşü şudur. Çarşaflar en geç haftada bir yıkanmalıdır. Eğer çok terliyorsanız, evcil hayvanla birlikte yatıyorsanız, alerjik bünyeniz varsa veya hastalık geçirdiyseniz bu süre daha da kısalmalıdır. Gözle görünmüyor, o zaman sorun yok düşüncesi yanlıştır. Mikroplar görünmez ama etkileri gerçektir. Bakın, burada önemli bir nokta var. Temiz bir yatak sadece rahat uyku sağlamaz. Bağışıklık sistemini de korur. İyi uyku temiz ortamla başlar. Şunu unutmayın. Günlük duş alıp haftalarca yıkanmayan çarşafta yatmak temizlenmiş bir vücudu tekrar kirli ortama sokmaktır. Sağlık detaylarda gizlidir ve bazen en büyük ihmal en sıradan alışkanlıklardan çıkar. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.